Selam gençler, bir diğer türevin geometrik yorumu sorusuyla karşınızdayım. Okumadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum bu soruyla ilgili. Şimdi geometrik yorumda bu soru tipini bilmenizi istiyorum. Neden istiyorum? Çünkü bu soru tipini bilen bir çocuk gerçekten hemen çok kolay bir şekilde soruyu çözebilir. Birkaç saniye sürecektir bu. Şimdi ben burada bu soruyu anlatacağım ama kural gerçekten çok pratik ama kural fazla ezber bir kural. Dolayısıyla o kuralın nedenini göstereceğim size. İspatını yapacağım. Daha sonra kural yardımıyla sorunun çözümünü yapacağım. Başlayalım. Şimdi n pozitif reel sayısı ve fx eşittir x kare eksi nx artı 12 fonksiyonu için, hatta parabol de diyebiliriz bunun için. Dik koordinat düzleminde fx fonksiyonuna eksenleri kestiği noktalardan çizilen teğetlerin dik kesişmesi için n kaç olmalıdır? Bakın burada biz n'i hesaplamak için aslında arkadaşlar yukarıdaki ikinci dereceden denklemde bir delta hesabı yapacağım ve bu deltayı 1'e eşitleyeceğim. Çok pratik bir şekilde çıkacak. Aynı şekilde B maddesinde de dik koordinat düzleminde fx fonksiyonuna orijinden çizilen teğetlerin dik kesişmesi için n kaç olmalıdır da yine yukarıdaki denkleme göre delta hesabı yapıp eksi 1'e eşitleyeceğim. Yani gerçekten bu soruyu çözmemiz aslında birkaç saniyeyi alır. Ama neden peki deltayı 1'e ya da deltayı eksi 1'e eşitliyoruz? Onları göstereceğim. Bakın burada bir parabol denklemi var. O zaman ben ispat yaparken parabol denklemini kullanacağım. Yani genel gösterimini yazarsam fx eşittir ax kare artı bx artı c'yi kullanacağım. Şimdi bana a maddesinde ne diyordu? Eksenleri kestiği noktalardan çizilen teğetler. Şimdi ben bunun köklerine x1 ve x2 dersem, yani eksenleri bu noktalarda kessin. Bir tane koordinat sistemi çizelim. Bir parabol alalım şöyle. Şurası x1 noktası olsun. Burası da x2 noktası olsun. Bu noktalarda teğet diyor. Şöyle iki tane teğet çizelim. Bir tanesi şöyle olsun. Diğeri de şöyle olsun. Ve diyor ki bunların dik kesişmesi için. Şuraya da 90 dedim. Bakın aslında burada iki tane doğru dik kesişmedi mi? İki tane doğru dik kesiştiğinde biz ne kullanıyoruz? Eğimleri çarpımının eksi 1 olmasını kullanıyoruz. Dolayısıyla ben bu doğruların eğimlerini hesaplayacağım. Doğrular teğet olduğu için teğetin eğimini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Fonksiyonda bir kez türev alıp, yani ben ax kare artı bx artı c'de bir kez türev alacağım. F türev x eşittir 2ax artı b olacak. Daha sonra teğet olduğu noktayı gideceğim, x yerine yazacağım ve o doğrunun eğimini bulacağım. Yani ben burada bu nokta yerine x1 yazdığım zaman buradaki mesela d1 doğrusu diyelim buna. D1'in eğimini m1 dersem m1 burada ne olacak?
X yerine x1 koydum. 2a x1 artı b olacak. Aynı şekilde bu doğruya da d2 dersem ve d2'nin eğimine de m2 dersem m2'nin eğimi ne olacak? X2 koyduğum zaman x yerine 2a x2 artı b olacak. Ve bu çarpımın eksi 1 olması gerekiyor. Yani yan yana yazıp çarpacağız. 2 tane a x1 artı b çarpı 2 tane a x2 artı b diyeceğim. Eşittir eksi 1. Şimdi tek tek dağıtırsak 4 a kare x1 x2 artı 2a x1 b gelecek. 2a x2 b gelecek. Yani 2ab'ler ortak olacak. Dolayısıyla 2ab parantezini alırsam x1 artı x2 gelecek. Artı b ile b'nin çarpımı b kare olacak. Eşittir eksi 1 dedim. Şimdi bakın. Burada x1 çarpı x2 kökler çarpımı. Dolayısıyla kökler çarpımı c bölü a olduğunu biliyorum. Buraya c bölü a koyacağım. X1 artı x2 yerine de kökler toplamı eksi b bölü a koyacağım. 4a kare ile c bölü a'yı çarparsam a'lar sadeleşecek. 4ac gelecek. Artı dedim şuraya. 2ab ile de eksi b bölü a'yı çarpıyorum. A'lar gidecek. Eksi 2 b kare gelecek. Artı b kare dedim eşittir eksi 1. Bakın burada ne geldi gençler? Eksi 2b kare artı b kare eksi b kare geldi. Yani 4ac eksi b kare eşittir eksi 1 oldu. Her iki tarafı eksiyle çarparsam b kare eksi 4ac eşittir 1 oldu. Bu da ne demek arkadaşlar? Delta'nın 1 olması demek. Yani ben aslında A şıkkında delta'yı 1 alacağım. Hemen onu çıkartalım aradan. Ne yapalım? Delta dedim. Eşittir b kare eksi 4ac'den, yani eksi n'nin karesi n kare eksi 4 çarpı 1 çarpı 12 eşittir dedim 1. Buradan n kare eşittir 49. N sayısı da ya 7 ya eksi 7 ama soruda pozitif reel sayı dediği için n 7 olacak. A maddesinin cevabı bu. Şimdi benim şurayı bir temizlemem lazım hızlı bir şekilde. Diğer sorunun nedenini göstermek için şöyle aldım şurayı. Gerçekten bu delta'nın 1 ya da eksi 1 olmasını bilen bir genç bu soru tipini çok kolay bir şekilde çözebilir. Ama bilmeyen biri de birazcık uğraşır. Ben ne yapacağım burada, ne düşüneceğim diye bulur ama sorunun çözümüne ulaşır. Şimdi kalemi tekrar seçtim şuradan. Şuraya fx demiştik. Bu sefer ne istiyoruz? Diğer maddede ne diyordu? Orijinden çizilen teğetler. Orijinden geçen doğruların genel gösterimi neydi gençler? Y eşittir mx'ti. Yani sabit sayısı yoktu. Yine bir tane parabol çiziyorum buraya. Şöyle bir parabol alayım. Rahat çizebilmek için grafiği de şöyle bir Grafik aldım. Y eşittir mx. Ne olacak? Onu yine kırmızıyla yapalım. Şu da y eşittir mx olsun. Şuradan orijinden geçsin. Y eşittir mx doğrusu. Orijinden geçti ve teğet. Aynı şekilde dik kesişmeden bahsediyor. Bakın dik kesişecekse diğer teğetle o zaman onun eğiminin eksi 1 bölü m olması gerekmiyor mu? Çünkü çarpımları eksi 1 olacak. Eksi 1 bölü m olacaksa ve dik kesişecekse diğer doğru da şu şekilde gelmeyecek mi? Aynı zamanda orijinden geçecek. Yani buna y eşittir eksi 1 bölü mx ya da eksi x bölü m diyebilirim. Şimdi ben bu ikisinin teğet olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bir parabolde kullandığımız, hatırlayacaksınız, bir kuraldan yararlanacağız bunun gösterimini yaparken. Bir parabol denklemiyle bir doğru birbirine teğetse ne yapardım? Ben ortak çözüm yapıp delta eşittir 0 alırdım. Yani şunu yapacağım. Önce ax kare artı bx artı c eşittir mx diyeceğim. Sonra bunu sol tarafa attığım zaman şu gelecek. A x kare artı b eksi m parantezinde x artı c gelecek. Diğer denklem için de yine ax kare artı bx artı c eşittir eksi 1 bölü mx yazacağım ve bunu sola attığım zaman ax kare artı b artı 1 bölü m x artı c eşittir 0 gelecek. İkisi de eşittir 0 bu arada. Şuraya sığmadığı için benim ekranım eşittir 0 yazamadım. Ne dedik? Teğet dedik. Dolayısıyla bu denklemin parabol ve doğru birbirine teğet olduğu için deltaları 0 olacak. Delta hesabı yapacağım. Önce birincisi için, yukarıdaki için yapayım. B eksi m'nin parantez karesi. Eksi 4ac eşittir 0 yerine şey yazacağım. B eksi m'nin karesi eşittir 4ac yazacağım. Alttakinden de ne gelecek? B artı 1 bölü m'nin parantez karesi eşittir 4ac yazacağım. Şimdi ben şuna 1 numara diyeyim. Şu 1 numaram olsun. Şu 2 numaram olsun. Karıştırmamak adına. Peki devam edelim. B eksi m'nin karesi eşittir 4ac. Ben bunu ikisi de 4ac olduğu için sol taraflarını, eşitliğin sol taraflarını birbirine eşitleyebilirim. Yani ne yazacağım? B kare eksi 2bm artı m kare eşittir b kare artı çarpımların iki katı 2b bölü m artı 1 bölü m kare geldi. Eşittir. Yok pardon.
Başka bir şey kalmadı. Okey. Şimdi burada b kareler birbirlerini götürdüler. Doğru mu? Burada bir şeyleri kullanmam lazım. Bakın. M kare var sol tarafta, sağ tarafta 1 bölü m kare var. Ben bunu sol tarafa gönderdiğim zaman ne gelecek sol tarafta? M kare eksi 1 bölü m kare gelecek. Yani iki kare farkını kullanabilirim. Eşittir dedim. Sağ tarafa da eksi 2bm'yi attığım zaman ve ben bunu 2b parantezine alsam. 2b parantezinde ne gelecek? M eksi, bir dakika artı oldu. Yok, m artı 1 bölü m gelecek. Doğru mu? Şimdi m kare eksi 1 bölü m kare. 2 kare farkından dolayı m eksi 1 bölü m çarpı m artı 1 bölü m değil mi? 1 m artı 1 bölü m'ler birbirini götürecekler. Ne kalacak aslında? Şöyle bir dakika, kalem kaymış. Ne kalacak sol tarafta? M eksi 1 bölü m eşittir 2b kalacak. Burada da bir payda eşitleme yaparsam ya da her tarafı m ile çarparsam m kare eksi m eşittir 2bm. Hatta 2bm'yi de sola atarsam m kare eksi 2bm eşittir. Eksi 1'i karşıya attı. 1 mi gelecek? Şimdi bakın ben şu denklemi kullanacağım arkadaşlar. Ben bu denklemi nerede kullanacağım biliyor musunuz? Bir yerde ben bunu çıkartmıştım. Nerede çıkartmıştım? Birinci denklemde çıkartmıştım. B eksi m'nin karesi eşittir 4ac'de. Yani burada çıkartmıştım. Ben bunun açılımını yaptığım zaman tekrar yazayım. B kare eksi 2bm artı m kare eşittir 4ac elde etmiştim. M kare eksi 2bm yerine şuraya yani 1 yazarsam ben b kare artı 1 4ac olmuyor mu? Delta'ya benzetmek için bunu 4ac'yi sola atarsam b kare eksi 4ac eşittir eksi 1 olmuyor mu? B kare eksi 4ac dediğim şey de delta. Delta ne çıktı gençler? Eksi 1. Demek ki B maddesinin olabilmesi için delta'nın eksi 1 olması lazım. Şimdi onun da çözümünü yapalım. Dik kesişmesi için n kaç olmalıdır? Yine delta hesabı yapıyorum. Delta dedim. Eşittir n kare eksi 4 çarpı 1 çarpı 12 eşittir dedim. Eksi 1. Yani n kare burası eksi 48 karşıya attım. 47 kaldı ve bu ya artı kök 47 ya da eksi kök 47 olacak. Ama pozitif reel sayı dediği için n'nin kök 47 olması lazım diyorum. Birinin cevabı ne çıkmıştı? 7 çıkmıştı. Diğerinin cevabı da kök 47 olacak.